MagVibes'tasınız. Oyuncu Gupse Özay'dan hayatı hakkında itiraflar üzerine itiraflar geldi. Bunlardan en önemlisi de lohusalık süreci. Hazırsanız başlayalım. Deliha, Görümce, Eltilerin Savaşı gibi oldukça fazla izlenen filmlerle seyircilerin karşısına çıkan Gupse Özay, doğum yaptığından beri kızı Jan Asya ile kendisi ilgileniyormuş. Kaygılı da bir ruh haline sahip olmasına da vurgu yapan oyuncu ve senarist Gupse Özay, lohusalık döneminde yaşadıklarına dair önemli açıklamalarda bulundu. Gupse Özay ile Barış Arduç'un aşkını hatırlarsınız. Zaten bu aşkı Deliha filminden sonra çok fazla konuşmuştuk. 2014'te yayınlanan Deliha filminin setinde Gupse Özay ve Barış Arduç'un arkadaşlıkları aşka dönüşmüştü. 29 Temmuz 2020'de ise çift nikah masasına oturmuştu. 9 Eylül 2022'de ise ilk kez anne ve baba olmuşlardı. Kızlarına da Jan Asya ismini vermişti Gupse Özay ve Barış Arduç çifti. Hatta o zamanlar Jan Asya ismi oldukça dikkat çekmişti. Bilirsiniz ki Eltilerin Savaşı filmi de sinemada tam 3 milyon 600 binden fazla izlenmişti ve şu an bu filmden tam 4 yıl sonra Gupse Özay tekrar sevenleriyle buluşacak. Buna hazırlanıyor ve anne babanın doğumundan sonra yaşadıkları ilk 40 günü anlatacaklar filmde. Filmin adı da Lohusa olacak. Şimdi ise bunun heyecanını yaşıyorlar. Bu filmiyle beraber tekrar gündeme gelen Gupse Özay, Fatih Altaylı'nın YouTube'da yayınlanan programına konuk oldu ve kendisine filmi yazmaya nasıl başladın, neyi anlatmak istedin soruları soruldu. Kendisi ise buna çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şöyle söyledi kendisi, neyi anlatmak istediğimi biliyordum. Lohusalık yaşanan bir şey ve her annede de farklı oluyor. Hormonal değişiklikleri var, uykusuzluk var, panik var, anksiyete var. Bu farklılaşabilir. Kimisi ağır geçiriyor, kimisi çok hafif geçiriyor. Daha rahat bir anne teğet geçiriyordur o depresyondan. Benim gibi kaygılı, obsesif bir insanı çok zorluyor. Kendime gol attığım nokta güvensizliğim. Kaygılı durumum arşa çıktı. Kızları Jan'ın doğumundan sonra da kendisinin ilgilendiğini vurgulayan Gupse Özay, ben yardım istemedim, iyiyim, uykusuz değilim gibi sözleri çok kullandığımı fark ettim. Oysa o an kim varsa evde kocacığım, anneciğim, kayınvalideciğim diyebilirdim. Yardım isteyememeyi bırakamama hali beni perişan etti. Ben genelde de yardım istemeyen bir insanım. Mesela düşsem kendim hallederim. Dolayısıyla bu beni mahvetti, hayatımı kaydırdı. Filmde lütfen anneler yardım isteyin, yardım istemekten korkmayın mesajını vermek istedim. Önceki anneler de yeni anneye hava atmayın, empati kurun ifadelerini kullandı. Bu açıklamaların üzerine şunlara da değindi. Çocuk büyüyüp kendini kurtaracak hale geldikçe rahatladım. Tatlı ve komik bir çocuk bana çekti. Hamilelik aşırı kolaydı ama doğduğu an hiç uyumadım. Çünkü uyursam çocuğa bir şey olacak gibi düşünüyordum. O yüzden Lohusa'nın birçok sahnesi benim gerçek sahnelerim.
Dedi bu programda Gupse Özay. Kendisinin yaptığı bu açıklamalar çok sıcak, çok onların hayatını bize böyle oldukça yakından hissettiren açıklamalar. Lohusa filmi için heyecanlıyız. Gupse Özay'ın yaptığı bu açıklamalarda oldukça böyle yakından samimi açıklamalardı. Siz Lohusa filmi hakkında ne düşünüyorsunuz? Gupse Özay'ın bu açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da çok merak ediyorum. Belki içinizde anne adayı veya anne olanlar vardır. Gerçekten lohusalık sizin için nasıl bir deneyimdi? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Daha fazlası için MagVibes'ı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. MagVibes'la kalın.